Kulelerin yıkılmasında sonrası Müslümanlara çok acı bir şey yaşattılar. Bütün olaylar Müslümanların üstüne kaldı yani. Müslümanım dedim mi sıkıntı oluyordu. Teni esmer olanlar filan insanlar çok zorluk çekti. Gençler beyzbol sopasıyla sokakları dolaşıp onlara hakaretler, küfürler, çok sıkıntılar yaratıyor. İnsanların içinde öyle bir şey oldu ki sanki bütün Müslümanlar terörist. Ben böyle 7-8 sene beraber çalıştığım yemek molalarında, kahve molalarında paper news'u okuyup insanlar diyor ki yani bunu yapan Ahmet'ti, Muhammed'ti, Mustafa'ydı. Müslümanlar kötü görünüyor. Söyleyince hani Müslümanlar böyle değil, bizde yalan söylenmez, komşuya hakaret edilmez, bu böyledir Müslümanlık filan. Adam no diyor. Let me call FBI, come and check you up too. You look like you wanna love the Muslim people, you wanna way follow Muslim people. Sanki hani Müslümanları destekliyorsun sen diyor. Bu böyle olmaz.